Aşkım şu tipe bak. Şu tipe bak. <laughs> Ay, çok yoruldum. Selam. Slovakya'dayım. Bratislava'dayım. Başkenti. Ee, şehir aslında çok ufak. Hani iki üç saatte dört saatte falan en fazla böyle gezilip tozulabilecek, her yerini dolaşabileceğiniz bir yer deniliyordu. Hatta gerek yok neden gidiyorsun diyenler de oldu. Hani gidip görenler için söylüyorum. Öyle bir şeyden bahsettiler. Ay, alışveriş yapacağım galiba, şehri boş ver. <laughs> Ah. Ama yine de görmek istedim. Birkaç saatim var. Ee, yani bir altı saatim var. altı saat sonra Viyana'ya doğru gideceğim. Bir göz gezdirmek istiyorum şehire. Ee, ilk işim özellikle şey olacak. Ya elbiseler. <laughs> Old Town'a gitmek istiyorum da bir bakalım. Gidebilirsem eğer tabii ki de. Bakalım. <laughs> Ay. Güzel. Aşırı derecede sessiz, sakin. Ee, restoranlar falan genelde bakındım şimdi. Bugün pazar gerçi ama on birde falan açılıyor denildi. Açılış saatlerine baktım. Gerçekten on bir. Ay. Şimdi şehri biraz izlettireyim size. Güzel. Şimdi A V M'nin oradan çıktım ben. Şeye doğru yürüyorum. Mavi Kilise diye bir yer var. Oraya doğru yürüyorum. Hemen Caps diye bir e, mekan var. Bayağı popü-, popüler. Bilginiz olsun. Hemen şurasıymış. Yolumun üstü. Ben de nasıl bulacağım falan filan diyordum. Haritadan bakmamıştım daha. İyi görmüş bulundum.
Şöyle evlerin böyle yapısını falan göstermek istiyorum da, mimari yapısını. Sokakları. Macaristan'a da zamanında eee, şey yaptırmış. Hani başkentlik, başkentlik yapmış bir ülke burası. Bir şehir. Yugoslavya'dan ayrıldıktan sonra bağımsızlığını ilan edip Slovakya'ya başkentlik yapmaya başlıyor burası. Evet, Mavi Kilise'ye geldim. Özellikle düğünler için eşsizmiş burası. Herkes burada düğününü yaptırmak istiyor. Şöyle mumları falan da göstereyim size. Evet. Çok tatlı renkleri. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum. İnternetiniz olmasa bile Google haritadan eee, şeyleri indirebiliyorsunuz. Gideceğiniz bölgeyi mesela işaretliyorsunuz. O bölgenin mesela şeylerini alabilirsiniz. Haritasını komple. Hani bu şekilde eee, şey daha rahat, internetiniz olmasa bile şehri çok rahat bir şekilde, kolay bir şekilde görebilirsiniz. Bu arada Mavi Kilise'den çıktım. Haritadan haritayı komple takip ediyorum. Old Town'a doğru gidiyorum. Biraz oralarda takılacağım. Çok az bir vaktim var zaten. Her yer her yere yürüme mesafesi çok yakın. Çok öyle görülecek aşırı derecede yerleri de yok zaten. Gidebildiğim kadarını gideceğim zaten. Ki belirli yerleri var.
Evet, sokaklarında gezmeye devam. Old Town'a geldim. Havali, şey, havalimanı diyorum. Otogarın oradan e, otobüse falan da binebilirsiniz zaten ama yani yürüyerek bir ki ben A V M'nin oradan dolandım, durdum, yürüdüm, yanlış yola gitmişim meğersem. <laughs> Hani ona rağmen bir otuz iki dakikada falan filan gelmişim. Ki şeyde de ee, nasıl söylesem Mavi Kilise'ye falan da gittim zaten. Yani Mavi Kilise'ye gitmeme rağmen fotoğraf çektirdim bayağı kaç dakika. Ay. Yani buralar güzel. Old Town dediğimiz eski yerleşim yerinin olduğu yer güzel de. Şehri pek beğenemedim böyle bir. Yani yeni binalar da var, eski binalar da var ama yeni binalar dediğim de yani hani kötü yani. Onlar bile eski. <laughs> Hatta çok çok daha eski olanlar da. Şöyle bir içeriye girdim de yolda yürürken şöyle göstereyim de size. Yürüdüğüm caddede şöyle bir alana denk geldim. Çok tatlı değil mi? <laughs> Şuraya bayıldım. Prometheus Sarayı'ndayız. Slovakya'nın bin yedi yüzlü yıllarda yapıldığını biliyorum. Buradan meydana çıkıyorduk galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Ja, ich schau nur, das das da.
Şöyle sarayın şey tarafını da göstereyim de. Arkadan şöyle.
Evet, bu alan gerçekten çok güzelmiş. Beğendim. Yani bu meydan, evet, buraya geldiğin zaman evet farklı bir ülkedeyim. Güzel, estetik <laughs> diyebiliyorsunuz gerçekten. Şöyle meydandan gelince hemen şöyle şehir girişi diye, şehir kapısı diye bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. Şurası da şehrin tam orta noktası. Bütün önemli ülkelerin böyle başkentlerine ne kadar uzaklıkta onu gösteriyor. Yanlış yola girdim az önce. Yarım saattir dönmeye çalışıyorum. Şuradan yukarıya merdiven vardı. Sakın oradan gitmeyin. Sakın yani. Perişan oldum. Ay çok yoruldum. Benim suratımı şu an görmek istemezsiniz. Ve yokuş. Aşkına şu tipe bak. Şu tipe bak. <laughs> Ay, çok yoruldum. Sabahtan beri yokuş gidiyorum. Aygül sana iyi oldu. İyi oldu bu, iyi. Sen misin hastane nöbetlerinde sıkıntı çıkartan, isyan edip sıkıldım yeter artık falan diyen. Oh olsun sana. Ay.
Görüyorsunuz değil mi? Bir de yüküm var. Ah. Saydım, üşenmedim. yüz elli tane basamak vardı. Ay. Oh, yoruldum. Hadi ben biraz daha şehri göstereyim de şu suratı maruz kalmayın artık daha fazla. Şimdi yürümeye devam. Karşıya geçeceğim. Gezim bitti benim için. Bu kadar. Ay, peki nasıl yürüyeceğim? Adım atacak halim yok. Hı hı. Böyle güzelmiş bir fotoğraf çekeyim. Aslında burada bir kahve içebilirim.
Evet. Acıktım. Oturup bir yerde yemek yedim. Yöresel bir yemek olmadığı için o çekmek istemedim. Ee, şimdi durağa geldim. Ee, otobüsümüzün saatine işte e, bir yirmi dakika falan var. Oturacağım, biraz dinleneceğim. Ee, sonra Viyana'ya. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Yani yürüyebilecek bir yer, küçük bir yer. Ama güzel, tatlı, özellikle e, Old Town dediğimiz bölge e, fena değil yani. Oturup böyle bir iki gün, üç gün kalınmaz. <laughs> Onu söyleyeyim. Ha, bir gece kalırsınız ama canınız sıkılır. Ee, fena değil ama. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.